Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir çark videosu daha sizlerle. Çok güzel bir A V M gelmiş. Godzilla A V M. Tamam mı? Aşırı sevdiğim bir A V M. Aslında hiç oynamıyorum A V M. Tamam mı? Hiç oynamıyorum. Hiç de sevmem. Ama çok güzel. Aşırı seksi diyor. Tamam mı A V M? Nerede? Gel kardeşim bana şuradan bekle bir. Atölyeye gir. Gir atölyeye. Ha, robot var. Abi mükemmel. Bak temel görünüm bir seviyesi de güzel. Fakat hani şu, şu nihayesi efsane. Ama büyük ihtimalle, hatta şöyle diyeyim ben size. Benim bunu çıkartmam, bunu fullemem imkansız. O kadar para yoksa. Peki zaten bakayım yarım saattir şeyle uğraşıyorum. Paramı vermiyor sizler. U C çekecektim ama çekemedim de zaten. on üç K U C'm var. Her neyse. Bunu açacağım. Gidebildiğim kadar gideceğim abi. üçte, ikide kalır, üçte kalır, dörtte kalır bilmiyorum, tamam mı? Bu arada her akşam yirmi bir sıfır sıfırda canlı yayınlardayız. Sizler gelip eğlenebilirsiniz. Haberiniz olsun. Sadece YouTube'da kalmayın yani. Tamam şöyle bakıyorum abi. Giriyor A V M'ye. Bu arada dün de bayağı bir sandık aldım. Tamam dur. Önce bir şey yapacağım. Neydi o? Bakayım. E, totem totem. He totem yapacağım. Dur bekle. Öncelikle boş sandıkları açıyoruz, tamam mı? İşe yaramaz sandıkları açıyoruz şöyle. Ya A G al A G. A G al A G. A G al A G. Ha, A G bilmiyorum. Yaramaz zaten de. Bir tane materyalim var, tamam mı? Bunu dört bile yapamayız biz. Ama sıkıntı yok yani. Yeisso şanslı olduğu sürece hiç sıkıntı yok. Hallederim. Şimdi üç tane şuradan açalım. Tamam buradan çıkmayacağını biliyorum ama zaten çıksın diye açmıyorum, tamam mı? Şunları açalım abi seriden. Tamam buradan çıkmayacak sanırım. Bir defa açalım. Bir tane açılıyormuş. Dur la. Aa dur. Aa burada seçimde varmış. Bu yeni gelmiş. Tamam yeniden. Bir an var ya şey bir şeyler çıktı sandım. Totem bulacaksam. Tamam bundan çıkmaması lazım. Bundan çıkmaması lazım. Tamam süper. Gel abi abime. Tamam. on U C tek atıyorum tamam. Bak on U C tek atarsam Instagram'dan takip etmezseniz harbi kalbim kırılır. Tamam bak. Ponçik kalbim kırılır. Gel. Hey. Ananı tamam sen yine takip et ya. Bir şey olmaz. Bravo ver bir tane gelsin. Diğer yapayım. Sıkıntı yok. Alabilirim. Tamam. İlk beş çok kötü. altı leş. yedi leş. Bakayım versene şunu. Aşırı kötü. Hep bak bir daha gel abi. Böyle olmaz. Oğlum nasıl bir şey yapayım? Bir şey diyeceğim. Bu niye sürekli pikselleşti? Kamera pisi. Bana fokuslan. A**ına kodum sana. on üç K U C görmem burada. Kamera. Bak. Kavga etmeyeyim. Tamam mı? A V M çıkaracağım şurada zaten. Bak s**eyim ya. Bebeğim. Dur bir dakika. Şöyle yapınca mı oluyor? Nasıl oluyor? Heh. O dakika. Tamam süper. Ver bir daha onu. Abi bu bütün Instagram takip edenlere. otuz bir. Dur bundan sonrası pardon. O paraşüt geldi. Bir yaramaz ama geldi. İyi zaten tamam.
Videoya like atmayı unutmayın.
Aynen aynen kardeşim bak Furkan'ın numara demiş. Oyun formu atıyor bu arada. Kardeşim eyvallah kesinlikle hareket. Like at lan YouTube like at abone de ol ha. Tamam otuz birin gücü adına. Chat size otuz bir spam verin abi.
Bu güzel bir şey mi bu? Aa, materyal verdi, materyal verdi. Bunu görmedim. Materyali görenler şu an like attı, abone oldu bu arada. Materyali gördün mü materyali? Nasıl geldiğini gördün. Sıkıntı yok. Tamam, süper. Değil bu leş gibi, çok kötü. Aşırı kötü. Bu ne yapayım? Bu arada bir şey değil mi? Ananı. Şey var oğlum. Şeytan var içimde. Azgın bir biçimde. Var ya yapayım. Neydi o şarkının adı lan?
Şeytan var içimde, azgın bir biçimde.
Tamam. Ver şimdi şu önce bir kaskı alayım. Ver kaskı moruk. Kaskı aldıktan sonra çantayı alacağım. Çantadan sonra A V M'yi alacağım. Bir dakika. Böyle hiçbir s**im alamıyoruz, tamam mı? U C bitiyor bakayım. Vermen lazım bir şeyler. Tamam, materyal verdi, süpersin. Çok kötü a**ına koyayım. Böyle olmaz. Aha dondu. Bir şey mi geliyor? Oğlum Sasuke böyle demiyor mu? Lan abi donunca bir şey geliyor demiyor muydu? Lan şerefsiz Sasuke kandırmış lan bizi. Dondu oğlum, geliyor sandım. Burada da A V M yok. Tamam, kaskı var var. Paraşüt abim gerizekalı. Paraşüt var zaten. Paraşüt yok yapayım. Tamam, sıkıntı yok. Müzik çok titrici. Animasyonu geç. Adam kim vermiyor. Bak vermesen s**eyim yani, tamam mı? Vermedi bakayım. Vallahi vermedi. Vallahi vermedi. Çok ilginç. Ya sen bir dursana bir a**ına koyayım. Senin var ya, senin gibi san. Bir dur ya. Bir tane Godzilla deneyeceğim. Bir tane. Bakayım ne çıkacak. Bu ne ki a**ına koyayım? Bu iğrenç. Çok iyi, çok iyi. Tamam tamam abime gel lan buraya. Tamam gel gel. Seninle anlaşamayız, tamam mı? Tekrar aşağı indireceğim kendime. Ha? Tamam şöyle. Tamam, seninle anlaşabiliriz. Materyal verdi chat, alkış. Like at bakayım. O ya kıyafeti ne yapayım? Gerizekalı az önce verdi. Kuzeyli Ajan seti. Az önce verdi. Bu arada like atan herkese inşallah tek atar lan şu şeyi falan. A V M'ye atmasın da. Çünkü ben de atamadım. Ama şey atarsınız inşallah materyal materyal. Çok fazla materyal verdi. Aşırı verdim materyal. yüz otuz bir bin mi? Hayda. Bu materyal. Bak like attığını gördü, görüyor musun? Bak like attın aldın. Bu kadar basit. Evet, atmayanlar şimdi atsın, en azından bir şans masa kadarlar. Like atmayı unutmayın. Çok önemli. Aşırı önemli. Bir aradığını düşünmüyorum ama aşırı önemli diyorlar. Ben de bilmiyorum. Like atsan yine de. Bu A V M herhalde iki yüze gelecek. Bu veriyor. Onları s*** bottan düşen. Ya böyle olmaz ki abi. Kaskı da vermiyor. Şurası niye boş şurası? Burası niye boş? Oğlum gele var. Boş gele var. Boş var boş. Aa çanta verdi. Biz bunu kullanmam oğlum. Bunu boş ver.
Yanlışa geçtim. Elimi s**eyim, yanlışa geçtim. Tamam. Şurası niye boş oğlum orası sağ taraf? Oğlum bizi galiba şey sandılar ha. Bizi şey sandılar herhalde. Bizi mi koparacak oğlum bunlar? Hayırdır lan? Ver bir daha. Orası boş ama fark ettin mi? Sebep? Çok saçma. Amına koyayım gelmiyor. Allah'ım lütfen like atanların, abone olanların hakkına gelsin şu A V M ya gerçekten. Ya vallahi üzüldüm. Gelmedi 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 gelmedi. Duamız kabul olmuyor oğlum. Orada paraşütüm varmış. Baga mı girmiş? Bak oldu iş nerede? Dur lan bir dakika. Bir tane bir tane tutam görüyordu. Bakayım. Tutam da bu işe yarıyor, tamam mı? Bunu böyle böyle yaptıktan sonra oluyordu diye biliyorum. Bu arada benim bu hala param olmadı ya. Dur C. Tekrardan bu arada uca çekmeye deneyeceğim. Eğer orada takır takır arka arkaya gireriz bu videoları. Bir yan sekmeden çek. Bu arada arkadaşlar, YouTube'daki arkadaşlar ve yanındaki arkadaşlar, Instagram yeisso Official, tamam mı? Takip edenlere inşallah tek gelir. Bu arada amin amin. Aynen aynen. Gel abi. Ver teki. Yine vermedi. Kaskı ver, buradan anlaşalım. Ya da bir tane materyal, tamam mı? Materyal de kask. O da vermedi. Nasıl bir sandık bu ya? Ver bakayım.
E K altmış beş L V L Bit Lonoliv hesabı
Oo!
L K L
Oha! Nasıl geldi a**ına koyayım ya?
Arada like at.
Hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. Aniden hayatıma girdin ha. Çok garip. Aşırı garip. Abi mi nasıl geldin? Bunu da alın materyali. Bakayım kaç level yapacağım ona bakacağım. Atölye, laboratuvar. Oo bak bekle. Aha. Bir dakika. iki. üç, B, iki level mi yapabiliyorum? Hmm. Gelişmiş suret ölüm duyurusu da daha sonra yapılır. Yapayım, basayım mı lan buna ya da birazcık daha bekleyeyim mi? Ya da buna bassam ne olacak aslında? Sana A V M kullanmayacağım. Neyse bunu başka bir videoda fulleriz herhalde. Fulllemeyeyim mi? dört saniye yaparız. Dur gel gel Godzilla açalım. Dur bari Godzilla açalım. Dur. Gel gel Godzilla gel. Dur inin ilk günün ilkinden bir tek atayım şu Godzilla'ya, sıkıntı yok. Müziği aşırı itici. Müzik sus. Aşırı kötü. Ver ver Godzilla'sı ver, yolumuzu oyayım. Tek attım atayım ya. Godzilla'ya tek attım diyeyim. Godzilla ver. Godzilla ver. Yat mı verdin? A**ına koyayım. Çok teşekkür ederim. Eyvallah. Bir tane Godzilla ver yolumuzu. Godzilla verirse anlaşamayız. Godzilla versene ya. Ya. Godzilla versene ama. Dinozor giymek istiyorum. Godzilla ver Godzilla. Yes ki bir şey verdi. Bir şey oldu. Ne oldu öyle? Garip bir şey oldu. Gördün mü? Anlamadım. Hep bu mavi şeyden veriyor. Mavi verirsen p***sin amına koyayım. Verme. P*** amına koyayım, tamam mı? Her yer masa. Ne bu amına koyayım ya? Ya böyle sandığın amına koyayım ha.
Son. Ya ana. Bir tane dur bir dakika. Bir buz M dört çıkartıp gidiyorum abi olaydan. Buz M dört de fulleyeceğim lan bu yayın. Bu arada beşer materyal iyi mi lan? beşer materyal iyi bir şey mi lan acaba? Aa, tamam gel abi. Ver. Bir buz M dört olay biter abi. Başlık belli olur abi. Alırım. Alamadım. Tamam. Geç. Alamadım. Bir daha ver abi. Bu da alamadım. Gelmezse yapayım tamam mı? Bak yine ya. Bir daha reç. Bu ne? Kasap ne ya? Şey, buz M dört var. Tamam verelim. Oo. Aa, bu, bu güzel bir şey. Güneş kralı mı? Bu M dört de verse var ya mülk tadından yenmez. Gönder. Oğlum ben de bak ben de bir dakika. Hangisi sizce chat? Mouse ya oğlum geliştirebilir ver. Alo geliştirebileyim yirmi dördüm var. Ne yapayım ben geliştirebilmem M dört M yirmi dört. İyi salak. Bende daha iyisi var bunun. Ya şu asalete bak be. Şu güzelliğe bak be. Oğlum mükemmel duruyor abi. Oğlum şuna bak. Oğlum tutuşa bak tutuşa. Dur atölyeye al. Bak chat bir dakika bak. YouTube normalde ben bunu geliştirdim. Tamam mı? Ama dört level olmuyor. dört level direkt olsa geliştirdim. Ben bunu büyük ihtimalle Godzilla'ya falan yaparken yapacağım bunu, tamam mı? Siz bunu sonraki videolarda da gidersiniz. Pek de önemli değil zaten. Herkes fullüyor. Bizim de bir ayrıcalığımız olsun arkadaşlar. Biz de fullleyemeyelim. Tamam mı? Fakir usulü deyince böyle olur. Öldürme efektine bakayım. Oğlum öldürme efekti çok tatlı ya. Aşırı tatlı. Bunun ucuzu geldi direkt alırım. Her gelişmiş suret ne farkı var? Çok farkı var. O tutmak istediğiniz arkadaşlarınıza bu arada şunu yollayın, tamam mı? Abi bunu yollayın. Instagram'dan yollayabilirsiniz bunları. Silah süslemesi. Oy ananı nihayesi mükemmel. Fakat A V M ile çok haşır neşir olmadığımı biliyorsunuz. O yüzden e, pek de nihai yapacağımı düşünmüyorum ben bunu. O yüzden güzel. Sadece güzel der kalırız. Yağmur da çok seksi. Yani çok izlemek istiyorsanız gidin Barış abiden izleyin yani. Ne yapayım oğlum? Biz de böyleyiz arkadaşlar. Sponsorumuz yok ya bizim bu sponsor. Desteklerimiz yok ya. Instagram'dan bir takip etmiyorlar biliyor musunuz? Niye sen takip edersin belki. Vicdanı falan girersin. Abi üzülme diye D M atarsın belki Instagram'dan, belli olmaz ya. Neyse abi. Neyse arkadaşlar, YouTube'daki arkadaşlar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Daha çok böyle videolarına gelmesini istiyorsanız ve beni desteklemek istiyorsanız takip edip pardon abone olup like atmayı unutmayın. Instagram yeisso Official ekranları hop Furkan koy. Ekranları görebilirsiniz yeisso Official'ı direkt oradan takip ederek desteklerinizi verirsiniz. Lütfen kendinizi unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Bay bay. Biz azar yayınına kaçıyoruz, tamam mı? Canlı yayında azar yapacağız. Biraz gacı. See you later. Bye bye.